Şu anda yayın başladı. Evet, şu anda yayın M yayını başladı. M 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 Sesim geliyor mu? M M M. Sesim geliyor mu? M M.
Oha!
Sesim geliyor mu? M M. Sesim geliyor mu? M M M.
M M M M M
M.
Oha!
Sesim geliyor mu?
Oha!
Sesim geliyor mu? M M M. Geliyor mu? M M.
Oha!
Sesim geliyor mu?
Oha!
Sesim geliyor mu? M M. Sesim geliyor mu? M M. M.
Oha! Oha!
Sesim geliyor mu?
Oha!
Sesim geliyor mu? M M. Sesim geliyor mu? M M.
Oha!
Sesim geliyor mu?
Oha!
Sesim geliyor mu?
Oha!
Sesim geliyor mu? M M. Sesim geliyor mu?
Oha!
Sesim geliyor mu?
Oha!
Sesim geliyor mu?
Oha!
Sesim geliyor mu? M M. Sesim geliyor mu?
Oha!
Sesim geliyor mu?
Oha!
Sesim geliyor mu?
Oha!
Sesim geliyor mu? M. Sesim geliyor mu?
Oha!
Sesim geliyor mu?
Oha!
Sesim geliyor mu?
Oha!
Sesim geliyor mu? M. Sesim geliyor mu? Lan ekrana. Sesim geliyor mu? M M M M. Sesim geliyor mu? M M M M. M. Oha. Oha. Oğlum bunu niye tam ekran yapamıyoruz? Oha, hiçbir türlü tam ekran olmuyor. Sesim geliyor mu? M M M M. M M M M M M M. Oğlum bunu niye tam ekran yapamıyoruz?